Herkese selamlar, ben Şeyda ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yves Rocher'in severek kullandığım cilt bakım ürünlerinden bahsedeceğim. Biliyorsunuzdur ki Yves Rocher tamamen bitkisel ve temiz içerikli ürünlere sahip. Ayrıca ambalaj olarak da çevre dostu. Bu sebeple ben de gönül rahatlığıyla ve severek kullanıyorum. Şimdi bu ürünlerden detaylıca bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim ürün Yves Rocher'in gözenekleri derinlemesine arındıran yüz yıkama jeli. Bu ürünle yıllar önce aslında tanışmıştım ve tamamen cildim için uygun bir yüz yıkama jeli arıyordum. Diğer pek çok markanın ürünleri genelde cildimde sivilce oluşturmuştu. Fakat bu ürün tamamen yağlı ciltler için özel olan bir ürün. Bu ürün organik naneden oluştuğu için ciltte bir ferahlık hissi bırakıyor. Ek olarak da cildi kurutmadan temizliyor. Bu aslında çok önemli bir özellik çünkü genelde yağlı ciltlere özel olan ürünler cildi aşırı derecede kurutuyor. İkinci ürünüm de yağ dengeleyici, arındırıcı yüz ve makyaj temizleme suyu. Bu ürünü de yüz yıkama jelinin hemen ardından kullanıyorum. Bir nevi tonik gibi sebum fazlasını ciltten arındırıyor. Ek olarak gözeneklerin sıkılaşmasını da sağlıyor. Ve tabii ki de cilde mat bir görünüm sağlıyor. Bu üründe yine sabah ve akşam yüz yıkama jelinin ardından tüm yüzüme pamuk yardımıyla uyguluyorum. Ek olarak boyun çevresine de uygulanabiliyor. Bu üründen sonra herhangi bir durulama işlemi de gerekmiyor. Bir sonraki ürünüm yağ fazlasını emen matlaştırıcı kil maske. Cildim yağlı bir yapıya sahip. Bu yüzden kullandığım ürünlerin çoğu da yağlı ciltler için özel olan ürünler. Bu ürün de tıpkı diğer ürünler gibi sebum fazlasını ciltten emiyor. Sebumun da ne olduğunu kısaca bir açıklayayım. Yağ bezleri normalde sebum adı verilen bir madde salgılar. Bu salgı bildiğimiz yağ özelliklerini taşır ve görevi de cildi korumaktır. Ama tabii ki de sebum fazlalığı gibi bir durum söz konusu. Sebum fazlalığının sebebi de cildin nem dengesinin bozuk olmasıdır. Fazla sebum gözeneklerden dışarıya çıkarak cildin yağlanmasına sebep olur. Biz yağlı cilde sahip olan kişilerde bu sebum fazlasını bu tarz ürünlerle gidermeye çalışıyoruz. Şimdi bu ürüne dönecek olursak bu bildiğimiz bir kil maskesi aslında. Yine aynı şekilde ciltteki sebum fazlalığını emiyor ve cildi mat bir görünüme kavuşturuyor ve tabii ki de gözeneklerin sıkılaşmasını sağlıyor. Bu ürünü de haftada bir ya da iki kez dairesel hareketlerle cildime uyguluyorum. beş dakika bekliyorum ve daha sonra suyla duruluyorum. Sıradaki ürünümse gözenekleri derinlemesine arındıran siyah nokta karşıtı kömür maske. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Elimde üç farklı maske mevcut. Bu maskelerden ikisi zaten Yves Rocher'in maskeleri. Diğeri ise The Purist'in peeling maskesi. Bu üç maskeyi haftanın belli günlerinde aralıklı olarak kullanıyorum. Her bir maskenin aslında farklı bir görevi var. Fakat genel olarak hepsi yağlı ciltler için özel olan maskeler. Kömür maskesini de haftada bir ya da iki kez dairesel hareketlerle yüzüme uyguladıktan sonra beş dakika bekliyorum ve suyla duruluyorum. Şimdi cilt temizliği ile ilgili bahsedeceğim son iki ürün kaldı. Bunlardan ilki yatıştırıcı yüz yıkama makyaj temizleme yağı.
Doğru bir makyaj temizleme iki adımdan oluşuyor. Bunlardan ilki yağ bazlı bir makyaj temizleme, ardından da su bazlı bir makyaj temizleme adımı. İlk adım olarak ben bu makyaj temizleme yağını kullanıyorum. Bu makyaj temizleme yağı yüz, göz ve dudak makyajını temizlemeye yardımcı olan bir ürün ve suya dayanıklı makyajı çıkarmakta bile etkili. Bu ürünü şu şekilde uyguluyorum. Elime üründen birazcık aldıktan sonra tüm yüzüme uyguluyorum. Daha sonrasında suyla duruluyorum. Bu ürün temelde yağ bazlı bir ürün olduğu için yaklaşık bir aylık kullanımdan sonra ciltteki gerginliğin de azalmasına yardımcı oluyor. Eğer yağlı bir cilde sahipseniz bu ürünü kullanmaktan korkmayın. Eskiden ben de yağ bazlı ürünleri kullanırken birazcık endişe duyuyordum. Fakat bu aslında doğru bir bilgi değil. Çünkü bu ürünü suyla duruladıktan sonra evet hala yağlı bir his bırakıyor ciltte. Fakat ondan sonra bu ürünü kullanıyorum. Bu da yatıştırıcı yüz ve makyaj temizleme suyu olarak geçiyor. Bu da su bazlı bir makyaj temizleme ürünü. Bunu da pamuk yardımıyla cildime uyguluyorum. Hem bir önceki üründen kalan o yağlılık hissini tamamen cildimden alıyor, hem de makyaj kalıntılarının tamamen çıkarılmasına yardımcı oluyor. Bu iki ürünün ana içeriği de organik papatya. Papatya yatıştırıcı bir özelliğe sahip. Dolayısıyla bu ürünleri kullandıktan sonra ciltteki kızarıklıklar da minimum seviyeye düşmüş oluyor. Ve tabii ki de bu iki ürün de cilt pH 'ına uygun olduğu için hassas ciltlere sahipseniz bile endişelenmeden kullanabilirsiniz. Şimdi genel anlamıyla cilt temizleme ürünlerim bu şekildeydi. Sırada nemlendirme ve güneş koruyucu ürünlerim var. İlk bahsedeceğim ürün kızarıklık karşıtı ton eşitleyici yatıştırıcı krem. Bu üründen de daha önce bahsetmiştim. Şimdi hızlıca ürünün vaatlerinden bahsedeyim. Daha sonra da kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. İçerik olarak aspir ve gardenya çiçeklerinden oluşan bir ürün ve temel hedefi cilt tonunu eşitlemesi. Ben de zaten cilt tonundaki eşitsizlikler nedeniyle bu ürünü kullanmaya başlamıştım. İçeriğinde yine organik papatya bulunduruyor. Bu sebebiyle de cildin yatışmasını sağlıyor. Ürünü şu şekilde göstereceğim üzere tamamen yeşil renkli bir krem. Şöyle elimin üzerine hafifçe uyguladığım zaman aslında hiçbir problem yok ve o yeşil görüntüsü de tamamen geçmiş oluyor. Fakat kendi deneyimlerimden bahsedecek olursam, bu ürün aslında ciltte elimde durduğu gibi durmuyor. Yani şu şekilde yüzüme sürme aşamasındayken ürün pul pul şekilde dökülmeye başlıyor. Yani aslında emilmiyor cildim tarafından. Bu yüzden de açıkçası kullanmıyorum. Çünkü zaten cildimde kalmıyor. Fakat aranızda kullanan ve memnun olan varsa kullanım adımlarını detaylı olarak aşağıya yazarsa çok mutlu olurum. Sıradaki ürünüm ise gözenek sıkılaştırıcı ve kusur giderici nemlendirici jel krem. Bu krem gerçekten yağlı ciltlere sahip olan kişilerin kullanabileceği en uygun nemlendirici kremlerden biri. Çünkü ciltte yapış yapış veya yağlı bir his bırakmıyor. Tamamen ciltle bütünleşiyor ve yağlılık hissi gibi değil, taze güzel bir ışıltı katıyor cilde. Bu kremle de pandemide tanışmıştım ve o zamandan beri severek Bir ürün. Çünkü bundan önce kullandığım nemlendirici kremler bir süre sonra bir yağlılık hissi bırakıyordu. Bu ürün kesinlikle öyle değil. Bunun en önemli sebebi de bitkisel içeriğinde boreal çayı tozu bulundurması. Ciltteki sebum üretimini dengeliyor, gözeneklerin sıkılaşmasını sağlıyor ve parlamayı önlüyor. Bunu da yine sabah ve akşam olmak üzere günde iki kere kullanıyorum. Şimdiki ürünüm ise elli faktör koruyuculu güneş karşıtı koruyucu süt. Daha önceki videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Aslında güneş kremi olarak farklı bir markanın güneş kremini kullanıyorum. O güneş kremini yüzüme uyguluyorum. Çünkü yüzüm için aslında en uygun güneş kremi olarak onu buldum diyebilirim. Bu güneş kremini ise vücuduma uyguluyorum. Yves Rocher'yi diğer güneş kremlerinden ayıran en önemli özellik şu şekilde. Öncelikle dokusu kesinlikle yapışkan değil ve beyaz iz bırakmıyor. Çok hızlı bir şekilde emiliyor ve kokusu gerçekten muhteşem. Tabii ben bu kremi yüzüme uygulamıyorum fakat aslında hem yüz hem de vücut kremi. Bu kremin yirmi ve otuz faktör olarak iki farklı çeşidi daha mevcut. Daha düşük korumalı kremleri kış aylarında tercih ediyorum. Yaz aylarında ise elli faktör güneş kremini tercih ediyorum. Yves Rocher'dan kullandığım cilt bakım ürünleri bu şekildeydi. Umarım aklınızdaki Yves Rocher ile ilgili soru işaretlerini yanıtlayabilmişimdir. Sizler de hem cilt dostu hem de çevre dostu olan Yves Rocher ürünlerini gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi videolardan haberdar olmak için kanalımdaki zil tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.